Siz isteyin, SuGibiAkarGeliriz biz. 65 yaş üstü ve engelli vatandaşlarımızın yeni abonelik, abone devir ve terk işlemleri için yerinde abonelik hizmeti vermeye başladık. Alo 185 TEKSİN çağrı hattı üzerinden başvuru yapan 65 yaş üstü ve engelli vatandaşlarımıza SuGibiAkarGelirim temalı mobil hizmet araçlarımızla ulaşıyor, abonelik işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Teknik ömrü 8 yıl, kiralama bedeli ise 95 milyon 616 bin lira olan 42 kamyon, 18 arazi aracı, 14 iş makinesini makine parkurumuza dahil ettik. Böylece 8 yıllık maliyet neredeyse yarı yarıya azaldı. Maliyeti 53 milyon 240 bin liraya indirdik. Filomuzu 3 yıl gençleştirdik. Artık elektrik kesintileri sorun olmayacak. Elektrik kesintilerinde su arzında vatandaşlarımızın bir sorun yaşamaması için kritik noktalarda bulunan 50 ayrı tesisimize jeneratör alımı gerçekleştirdik. Çamlıyayla'dan Anamur'a, Silifke'den Mut'a, yaylalardan sahil kesimindeki yerleşimlere kadar tüm içme suyu tesislerine jeneratörlerin montajı devam ediyor. Su, hayatımızın en temel kaynağı. Hayatımızın vazgeçilmez bir parçası olan suyun önemini hepimiz çok iyi biliyoruz. Ve ona hak ettiği saygıyı gösteriyoruz. Siz isteyin, SuGibiAkarGeliriz biz. MESKİ.